Ne o?
Bak arkasını yaptım.
İyi güzel, aferin. Ne yapıyorsun?
Piyano.
Piyano.
Hı.
Yani şunun büyüğünü. Öyle mi?
Ha, evet onun büyüğünü.
Bu ne peki?
Piyano.
Kuyruklu piyano mu?
Hı.
Nasıl oluyormuş bu? Hmm.
Burada böyle ayağı var. Buradan böyle çalıyorsun sesler. Eğer sesini değiştirmek istiyorsan da e, şu pedala basıyorsun.
Hmm. Hmm. Gördüm. Çok güzel olmuş Efe. Bunu nasıl becerdin sen böyle? Nereden aklına geldi anneciğim?
Kartondan kestim öyle.
Hmm. Peki şimdi elindekini bunun büyüt, büyümüş hali mi?
Evet.
İyi bakalım.